Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine 3 soru ve 3 yorumla sizinle birlikteyiz. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir kimyasal tepkime sorusu. Sevgili Tuğba ile ne yapıyoruz? Soruyu çözmeye başlıyoruz. Tuğba, bu soruda ilk önce ne yapmamız lazım? İlk önce ne yapıyorduk? İlk önce Ok, yani tepkimeye girenler ve çıkanları çizeceğiz, değil mi?
Oku çizeceğiz.
Çizelim oku. Ben çizdim, sen söyle bana. Kimler tepkimeye girmiş?
L ile M.
Evet, aşağı inenler arkadaşlar. Aşağı inenler L ve M. L artı M tepkimeye girmiş. Ne oluşmuş?
K.
K oluşmuş. Evet, K oluşmuş. Çok güzel. İlk işimiz bu zaten. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Tepkime artanlı mı artansız mı onu soralım.
Artanlı.
Neden artanlı?
L kalmış.
Evet, L'den arta kalmış. Evet, Göster bize L'nin nerede arta kaldığını.
Evet.
Gördüğünüz gibi L ne olmamış? Sıfırlanmamış. M'den artan kalan var mı?
Hayır.
Hayır. L'den artan kalan var. Şimdi bunu niye sorduk? Çünkü bazen soruda ne diyor? Son durumda diyor. Son durumda, yani tepkime gerçekleştikten sonra son durumda kapta neler bulunur diye sorduğunda biz ne diye söyleyeceğiz?
K ile K ile L.
Yani oluşan ile
Kalan.
Oluşan K, bir de arta kalan L.
L.
Bunu ne yapmamız lazım? Belirtmemiz lazım. Zaten soru basit ama biz amacımız soruyu anlatmak değil. Amacımız yani bu konuyu anlatmak. Genel itibariyle değerlendirmek, sorunun içinde olmayan kısımları da değerlendirmek. Burada L maddesinin tamamı tükenmiştir. Doğru mu?
Hayır.
Yanlış.
Kalmış.
Cevabımız Adana ama devam ediyoruz. L ve M tepkimeye giren maddelerdir. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. L ve M giren maddeler. Tepkime denklemi L artı M eşittir K'dir. Doğru.
Doğru.
Doğru. Şunu biliyor muyuz? Tepkimeye L ve M'nin tepkimeye harcanan kütleleri. Bakın demiyor başlangıç. Eğer başlangıç derse L'nin kütlesi, çünkü arta kaldığı için başlangıçtaki L'nin kütlesiyle M'nin kütlesinin toplamı K'den büyüktür.
Büyüktür.
Çünkü orada L'den arta kalan var. Ne eşit? Girenler. L'nin girdiği, L'den ne kadar madde girmişse, M'den ne kadar harcanmışsa ikisinin toplamı K'ye Eşit.
eşittir.
Biz sadece bunu söyleyeceğiz. Yani burada şunu da değerlendirmemiz lazım. Girenler, yani L ve M'nin kimyasal özelliği K ile aynı değildir. Burada yeni bir madde oluşuyor, yeni özellikler oluşuyor ama asla yeni atom oluşmuyor. Atom sayısı, atom türü ve atom cinsi korunur arkadaşlar. Diğer soruda görüşmek üzere.
Evet, ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir sıvı basıncı sorusu. Burada bizden iki farklı kap vermiş ve bu kapların daha sonra ters çevrildiğinde yani kabın masaya yaptığı basınçla suyun kabın tabanına yaptığı basıncın nasıl değiştiğini bize soruyor. Biz de yine Tuğba ile ne yapacağız? Beraber çözeceğiz. Tuğba'ya ilk önce soracağımız soru şu. Kabın masaya yaptığı basınç derken hangi basınçtan bahsediyor?
Katı basınç.
Katı basıncı. Üzerine yazalım Tuğba hemen. Katı basıncı. Evet, katı yazarsak yeterli zaten. Tamam. Katı basıncı nelere bağlı Tuğba?
Yüzey ağırlık bölü yüzey alanı.
Aferin. Ağırlık ve yüzey alanına bağlı. Suyun kabın tabanına yaptığı basınç hangi basınçtan bahsediyor?
Sıvı basınç.
Evet, üzerine sıvı yazarsak çok güzel. Evet. Sıvı basıncı neye bağlı Tuğba?
Yoğunluk şeyin Derinlik.
Ve derinlik. Evet. Yoğunluk ve derinliğe bağlı. Çok güzel. Şimdi burada önce katı basınçlarını değerlendirelim. Şimdi birinci kaba ve ikinci kaba ne diyor? İkisine de yarısına kadar su dolduruyor. Bizim için şu birinci kaba ve ikinci kaba baktığımızda, birinci kaba ve ikinci kaba baktığımızda ağır yüzey alanlarına bakalım. 2S, 2S değil mi? Yüzey alanlar şu an aynı. Peki yarısına kadar su doldurduğunda buradaki suyun ağırlığıyla buradaki suyun ağırlığı aynı mı Tuğba?
Hayır, bununki daha fazla.
Evet, şekilde baktığımız zaman bakın burası eksik. Şu bölgeyi görüyor musunuz? Yani burada daha fazla su var. Yani ikinci kap daha ağır. Yani eğer birinci kapla ikinci kabın şu anki yaptığı katı basıncı sorsaydı ikinci kabın yaptığı katı basınç daha fazla değil mi? Evet. Şimdi ben birinci kabı ters çevirdiğimde ağırlık değişir mi?
Ağırlık artar.
Suyun ağırlığından bahsediyorum. Kabın ve ters çevirdiğimde suyun ve kabın ağırlığı ters çevirdiğimde ağırlık ne olmaz?
Değişmez.
Değişmez. Çünkü sen ne yapmıyorsun? Dökmüyorsun içindeki suyu. Ağırlık değişmez. Peki ağırlık değişmiyorsa yüzey alana bakalım. Ters çevirdiğimizde yüzey alan şu an 2S. Ters çevirdiğimizde ne oluyor?
Küçülüyor.
Küçülür. Eğer yüzey alan küçülürse katı basıncı ne olur?
Artar.
Evet. Birincide ne artar arkadaşlar? Kabın basıncı artar. Oraya artı koyabilirsin Tuğba. Çok güzel. İkinci kaba bakalım. İkinci kaba bakalım. Ağırlık ters çevirince ağırlık değişir mi suyun ağırlığı?
Değişmez.
Değişmez. Yüzey alanı değişiyor mu?
O da değişmez.
O zaman katı basıncı ikinci kapta ne olmaz?
Değişmez.
Değişmez. Artı koyalım Tuğba. Bir tane daha değişmez var yukarıda. İkinci kabın şurada değil mi? Evet. Tamam, cevabımız Ceyhan çıktı ama biz cevaba değil soruya odaklanalım. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci ifadeyi açıklıyoruz. Yani sıvı basınçları nasıl olur diye ona bakıyoruz. Şimdi Tuğba'ya soralım yine. Birinci kaba bakalım. Bakın birinci kaba bakıyoruz. Birinci kapta Ben ters çevirdiğimde, ben burada sıvı basıncını değerlendireceğim. Yoğunluk ve derinliğe bakacağım. Ters çevirdiğimde yoğunluk değişir mi?
Yoğunluk artar.
Şeyi soruyorum. Suyun, yani sen ters çevirdiğinde içindeki su başka bir sıvıya mı dönüşüyor?
Hayır.
Yoğunluk ne olmuyor?
Aynı.
Evet, yoğunluk aynı. Ne değişiyor burada Tuğba? Derinlik değişiyor. Burası nasıl?
Derinlik artar.
Geniş. Görüyorsun geniş.
Burası dar.
Burası dar. Ters çevirirsem H artar mı azalır mı?
Artar.
Evet, H artar. H artacağı için de birinci kaptaki sıvı basıncı ne olur Tuğba?
Artar.
Artar. Çok güzel. Yani burada yoğunluk değişmiyor ama derinlik değişiyor. Kaba dikkat edersek burası dar olduğu için ters çevirdiğimizde evet genişten dara geçeceği için derinlik ne olacaktır?
Burası da geniş olduğu için.
Artacaktır. İkinci kaba baktığımızda şekil düzgün olduğu için derinlik ne olmaz Tuğba ters çevirdiğimizde?
Değişmez.
Değişmez. Zaten sıvı da aynı sıvı olduğu için ters çevirdiğimizde yine yoğunluk ne olmuyor?
Evet. Değişmez.
Değişmiyor. O zaman ne oldu? Ona da değişmez değişmez dedik. Demek ki neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? Nelere bağlı olduğuna bakıp ona göre ne yapmamız lazım? Yorumlamamız lazım arkadaşlar.
Lazım.
Evet, bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir koronavirüs sorusu, klasik sorumuz. Yani zaten %1 milyar bununla ilgili bir soru soracak arkadaşlar. Dünyamızı etkileyen koronavirüsle ilgili bazı bilim insanlarının bir keşifte bulunduğu belirtiliyor. Bu bilim insanları toplam 737 COVID-19 hastasından aldığı örnekler üzerinde derinlemesine inceleme yaptı ve bu vakalarda 40 adet mutasyona uğramış koronavirüs tespitinde bulunmuş arkadaşlar. Yani diyor ki bu virüsün mutasyona uğramasının korkutucu özelliği hangi sebebe göre açıklanabilir? Şimdi burada Tuğba, bizim virüsümüzün mutasyona uğraması ne demek?
Genin yapısı.
Çok güzel. Geninin yapısı değişiyor. Şimdi genin yapısı değişince tespit etmekte zorlanıyorlar.
Evet. Evet.
Bunun zaten bu bir hastalık. Bu hastalığın bir çözümü, bir tedavisi olması için ilaç üretilmesi lazım değil mi hasta olanlar için?
Evet.
Hastalığa yakalanmamak için de ne üretilmesi lazım? Aşı üretilmesi lazım. Şimdi bilim adamları eğer bu virüsün geninin yapısını, DNA'sını tespit edemezler ne olur?
İlaç üretemezler.
İlaç üretemezler. Yani en büyük korku budur zaten. Yani burada genetik değişikliğe neden olan, mutasyondan dolayı kaynaklanmış bu virüsün yapısı değiştiği için bizim burada yani bu virüsü tanımamızda ve teşhiste, bizim derken yani bilim adamlarının bunu tanıma ve teşhiste zorluk yaşaması çok büyük bir korkutucu bir sonuç yani.
Teşhis koyamıyorlar.
Burada tanıyamadıktan sonra ilaç ne yapamaz? Üretemezler.
Üretemezler.
Evet. Bu çok tehlikeli ve korkutucu bir sebep olabilir. Cevabımız Bursa arkadaşlar.